Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bayram. Bugün sizlere biraz kendimden bahsedeceğim. Yaklaşık on iki on üç yıldır Amerika Boston'da yaşıyorum. Son üç dört yıldır herkesin manyak gibi e, yatırım işe dal- dalmasıyla ben de bir yatırım işine daldım. E, yaklaşık üç dört yıl gibidir bir yatırım işiyle uğraşıyoruz. Gayrimenkul diyebiliriz buna. Biraz açalım isterseniz. E, son dört yıldır yatırımcılarla çalıştım. Nedir bu yatırımcı? Biri size gelir der ki benim X miktarımı X miktarıma çevirin. Siz de bununla ilgili bir proje yaparsınız. Nasıl bir yer alınacak, nasıl bir ev alınacak onu belirlersiniz. Ve bu eve ne kadar bir bütçe ayrılacak? En önemlisi bu, bu, bu evden, bu yatırımdan ne kadar geri kazanılacak? Bununla da belirlersiniz ve yatırımcıya sunarsınız. Böyle anlatınca biraz havuz problemine döndü ama aslında zevkli bir işte yaptığınızda. Ben de geçen sene yaklaşık bir buçuk sene önce bir yatırım işine girdim. Şu an yerimiz Airbnb'de. Bunlarla ilgili daha çok ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Nasıl Airbnb nasıl yapılır, yapılırken nelere dikkat edilmelidir ya da ne kadar getirisi vardır. Bunlara hepsine bir birlikte bakacağız. Bu kadar iş videosu konuşmak yeter. Asıl size göstermek istediklerim Amerika'ya gelindiğinde neler yapılmalıdır, nereler gezilmelidir, nasıl mutfaklar denenmelidir. Bunları birlikte deneyeceğiz. New York gibi, Orlando gibi, Orlando'daki Disney World gibi, Saint Thomas gibi, Bahamas gibi ya da son zamanlarda meşhur olan Outer Banks gibi yerleri birlikte gezeceğiz. Bazen de yeri geldiğinde size Boston'da bir günüm nasıl geçer, Beantown Boston'da, yani fasulye Boston'da neler yaparım, bunları sizlerle paylaşacağım. Ve son olarak kanalımda bir sürü oyun videosu çekeceğiz. Oyun haberlerini değerlendireceğiz. Amerika'da gündeme bakacağız. Belki ilk bölümde bahsetmedim ama on üç yıllık Amerika tecrübemin üzerinde koyu bir gamer'ımdır. Amerika'ya gelmeden önce bayağı bir P C gaming ile uğraştım. Geldikten sonra şu an konsoldayım. P S beş ve Nintendo tarafında yoğun takılıyorum şu an. Ama daha önce dediğim gibi oyunlarla ilgili ne varsa konuşacak, ne varsa değerlendirecek, ne kadar haber varsa bu kanalda hepsini konuşacağız. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.